Günaydın arkadaşlar. <laughs> Bugün güzel bir hafta içinden diyelim. Bir perşembe gününden tekrar bir paralel park yapacağız. Bu sefer farklı bir öğrencimiz Gülistan'la devam edeceğiz. Gülistan'cığım hazır mısın?
Evet.
Hadi seni göreyim. Sen bugün tek başına yapıyorsun çünkü yarın değil ertesi gün sınav var. Şimdi Gülistan tek başına yapacak. Paralel parkını ilk defa bensiz yapacak. Hadi bakalım. Evet, hedeflediği noktada yine durdu. Süper. Kapı kolunu baz alıyor. Kapı kolunu isabetledikten sonra sola çevirdi. Ve şimdi arka lastiklerini içeriye sokmaya çalışacak. Evet, girdi. Evet. Paralel parkını bitirdi. İki lastik de içeride. Gülistan, aşağı inip bak istersen. Çok güzel. Şu anda paralel parkını tamamladın. Çok güzel. Tebrikler. <laughs>